Bu videomuzda çok özel ve çok güzel bir konukla birlikteyiz. Gigabyte Aorus'tan F O yirmi yedi Q D OLED oyuncu monitörü yanımızda bulunuyor. Bu monitör neden özel ve güzel? Zaten isminde de söylediğim gibi Q D OLED bir panele sahip. Gerçekten harika bir görüntü deneyimi sunuyor. Daha önce monitörü kullandıysanız bu monitörü geçtikten sonra ben bugüne kadar ne kullanıyordum diyebilirsiniz. Gerçekten harika renklere sahip, inanılmaz bir renk derinliğine sahip, inanılmaz bir siyah dengesine sahip. Q D OLED panel sayesinde gerçekten bambaşka bir şekilde oyunu görüyorsunuz. Bambaşka bir şekilde oyunu yaşıyorsunuz. Teknik olarak çok başarılı bir monitör. Bunlara detaylıca bir bakalım isterseniz. İlk önce OLED panelinden başlayalım. Yeterince övdüm ancak biraz daha teknik olarak detaylandırmak istiyorum. OLED paneller televizyon dünyasında bir süredir aramızda olsa da oyuncu monitörlerinde yeni yeni yaygınlaşmaya başlıyor diyebiliriz. Artık çok daha fazla OLED model görmeye başladık. Burada da bunların başarılı temsilcilerinden bir tanesi olan F O yirmi yedi Q D bulunuyor. Buradaki monitörümüzün paneli aslında dünyada panel üretimi konusunda en başarılı markalardan bir tanesi olan, belki de panel üretimi denince akla gelen ilk marka olan Samsung'un üretmiş olduğu bir panel. Gerçekten bu sayede inanılmaz bir şekilde renkleri görebiliyoruz. Renklerin nüanslarını en ince ayrıntısına kadar yaşayabiliyoruz. Bizim standart monitörlerde gördüğümüz bit değeri genelde altı bit artı artı iki bit F R C veya direkt sekiz bitti. Ancak buradaki panel on bitlik bir derinliğe sahip. Bu on bit ne işe yarıyor? Bu bit değeri nedir diye soracak olursanız bit değeri fazla oldukça monitörümüzün renk gösterme yeteneği de artmış oluyor. Daha fazla renk gösterebiliyor ki burada zaten OLED panelin muhteşem renklerini görebiliyorsunuz. Burada bir buçuk milyona birlik bir kontrast oranı da mevcut. Bu da yine on bitlik bir deneyimin bize sağladığı gerçekten güzel bir artı olarak ön plana çıkıyor. Hem canlı renkleri çok farklı tonlarda, en ince tonlarda görebiliyorsunuz. Ton geçişlerini çok daha net bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Hem de siyah konusunda çok başarılı. Gerçekten standart I P S veya panellere veya T N panellere göre burada siyah dengesi inanılmaz bir derecede. Zaten özellikle gerçek siyah deneyimi diye burada belirtilmiş durumda. Bu nedir diye soracak olursanız da burada siyah değeri aslında derecelendirilmiş durumda. VESA Display H D R gerçek siyah dört yüz sertifikası bulunuyor monitörümüzde. Bu sayede deminden beri bahsettiğim bu gerçek siyah olayı da aslında belgelenmiş oluyor. Aynı şekilde bu panel sayesinde nereden bakarsanız bakın görüntüyü neredeyse net bir şekilde görüyorsunuz diyebilirim. Buradan şu şekilde baktığımda bile şu anda ekranda dönen animasyonu rahat bir şekilde görebiliyorum. Işıklandırmayı rahat bir şekilde görebiliyorum. Şu anda sekans değişti mesela, daha farklı bir gözlük tutuyor mesela şu anda. Net bir şekilde burada en dar açıdan bile görebiliyorum görüntüyü. Bu da yine panelimizin bize sağlamış olduğu muhteşem avantajlardan bir tanesi. Peki OLED panel demek sadece renk demek mi? Sadece güzel renklerden mi oluşuyor bu monitör? Hayır, OLED panel demek inanılmaz hızlı bir panel demek. Çünkü OLED'de tepki süreleri bizim alıştığımız panellere göre oldukça düşmüş durumda. Standart bir oyuncu monitöründe bir M S bizim için gerçekten güzel bir değer. sıfır nokta beş M S ise gerçekten çok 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 hızlı bir değer tepki süresi anlamında. Ancak buradaki tepki süresi sıfır nokta sıfır üç M S'lik bir tepki süresi ki bu değer de griden griye bir değer. Yani bizim için asıl kritik olan bir değer.
Yani tepki süresi yok gibi bir şey. Gördüğünüz şey anında, hareket eden şey anında orada tepkisi gerçekleşmiş oluyor. Ki burada zaten şuradan anlayabiliriz bunu. Bir önceki bir Gigabyte monitör, iyi bir Gigabyte monitör, bizim için yeterli seviyede bir Gigabyte monitörün şu anda U F O testini ekranda görüyorsunuz. Ancak şimdi sırada F O yirmi yedi Q D'nin görmüş olduğunuz gibi U F O testi var. Gerçekten tepki yok gibi bir şey. Hiçbir arkada iz kalmadan hızlı bir şekilde görüntü akıyor. Bu gerçekten bambaşka bir deneyim. Bu alışmanız gereken bir deneyim. Çünkü siz aslında daha önceki monitörlerinizden bu tepki süresini arkada bıraktığı o çok ufak da olsa iyi tepki süresi dediğimiz o ufak U F O değerleri de olsa bunlara alışmış oluyorsunuz. Ancak burada gerçekten bambaşka bir dünyaya kapı açılmış oluyor. Buna alışmanız gerekiyor. Buna alıştıktan sonra da bundan vazgeçemeyeceğinizi söyleyebilirim. Bu tepki süresinin yanında inanılmaz yüksek bir yenileme hızı da bulunuyor. iki yüz kırk hertz'lik gerçekten rekabetçi dünyanın kapısını açan oldukça yüksek bir yenileme hızı sunuyor. Düşük tepki süresiyle yüksek yenileme hızı birleştiğinde inanılmaz derecede rekabetçi bir oyuncu monitörü karşımızda bulunuyor. Rekabetçi demişken boyutlarından da bahsetmek istiyorum. Aslında yirmi yedi inçlik bir boyut var. yirmi yedi inçlik boyut hikayeli oyun severlerle rekabetçi oyun severlerin arasındaki ortak değer, özellikle hikayeli oyun severlerin çok sevdiği bir değer diyebilirim. Çünkü büyük dünyada oyunu gerçekten çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Hakeza hikayeli oyunlardaki o güzel renk detaylarını da bu monitörde çok başka şekilde göreceğinizi söyleyebilirim. Daha önce bir hikayeli oyun oynadıysanız, doğası güzel bir oyun oynadıysanız özellikle bu monitörü aldıktan sonra o oyunu mutlaka tekrar oynamanızı önerebilirim. Ancak rekabetçi tarafta yirmi yedi inç sevmeyen kullanıcılar da olabilir. Bu noktada zaten Gigabyte da sizi düşünmüş durumda. Tek bir tuşla bu monitörün boyutunu yirmi dört inçe düşürebiliyorsunuz. Evet, bunu nasıl yapıyorsunuz? Aşağıda görmüş olduğunuz şu tuşa bastığımız zaman gördüğünüz gibi ekranımız yirmi yedi inçten yirmi dört inçlik bir boyuta düşüyor. Bunu neden yapıyor peki? Dediğim gibi yirmi dört inç rekabetçi oyun severlerin daha çok sevdiği bir inç, daha küçük alanda daha net bir şekilde görebiliyor değerleri. Ancak burada az önce bahsettiğim gerçek siyahın avantajı kullanılıyor. Siz bu değeri düşürdükten sonra görmüş olduğunuz gibi kenardaki kısımlar simsiyah oluyor. Yani o aradaki geçiş rengi grimsi bir renk olmuyor. Gerçekten simsiyah olduğu için sizi etrafta herhangi bir çerçeve rahatsız etmiyor. Sanki normal bir yirmi dört inçlik monitör kullanıyor gibi bunu kullanabiliyorsunuz. Burada da yine O L E D'in o gerçek siyah avantajından, sertifikalı gerçek siyah avantajından yararlanmış oluyoruz. Q H D bir çözünürlüğü mevcut. Yani bizim kabaca iki K diye tabir edebileceğimiz bin dört yüz kırk birlik bir çözünürlüğü mevcut. Bu çözünürlük sayesinde gerçekten en ince ayrıntıları görebiliyoruz. Çok güzel bir şekilde renklerle kombine edildiği için oyunu bambaşka bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Burada gerçekten tebrik etmem lazım. Parlaklık değeri olarak S D R'de, yani standart dinamik aralıkta iki yüz elli kandelalık bir parlaklığı mevcut. Ancak tabii ki burada asıl marifeti H D R'de, yani yüksek dinamik aralıkta bin kandelalık tepe parlaklık değerini görüyoruz. Burada da O L E D'in farkı ortaya çıkmış oluyor.
Çünkü bizim iyi diyebileceğimiz değerler iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli kandelalık değerlerken O L E D'de bu değeri bir anda bin kandelada görebiliyoruz. Zaten renk doygunluğu kısmında da bu değerin ne kadar kuvvetli olduğunu anlayabiliyoruz. D C I P üçün yüzde doksan dokuzunu karşılıyor. Burada gerçekten güzel renkler bizi karşılıyor anlamına geliyor bu. Panelin yansımayı önleyen bir yapısı da var. Bu da gerçekten çok güzel. Özellikle ofiste spot ışık altında çalışıyorsak paneldeki yansımaları ciddi anlamda engelleyebiliyor. Hakeza odanıza güneş vuruyorsa belli zamanlarda da bu güneşin yansıması da büyük ölçüde engelleniyor ve monitörü kullanmanıza herhangi bir engel teşkil etmeden rahat bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bunlar O L E D'in gerçekten güzel yanları, ancak bazı kullanıcıların kafasında O L E D ile ilgili soru işaretleri olabilir. Çünkü O L E D'lerde yanma problemi de olabiliyor. Bu gerçekten bütün monitörü çöpe atan bir detay diyebilirim. Ancak burada Gigabyte bunun önüne geçmek için yapay zekanın gücünü kullanıyor. Burada menü üzerinden de görüyorsunuz zaten kendini tazeleyen, kendine bakım yapabilen bir yapay zeka ile birlikte güçlendirilmiş program bulunuyor. Bu sayede Gigabyte O L E D yanıklarında, O L E D arızalarında önüne geçmiş oluyor. Gigabyte monitörlerde bulunan bir özellik, içerik üreticilerinin ve özellikle bu konuda iş yapanların çok sevdiği bir özellik mevcut ki o da K V M özelliği, yani tek bir klavye mouse üzerinden iki farklı cihazı kontrol edebilme K V M switch özelliği Gigabyte'da gerçekten bir süredir bulunan ve çok sevilen özelliklerden bir tanesi. Yine bu monitörde de bulunuyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz peki? İlk önce kullanacağınız klavye ve mouse'u monitöre bağlıyorsunuz. Ardından ikinci cihazı, ikinci görüntü alacağınız cihazı tip C üzerinden monitöre bağlıyorsunuz ve zaten ana monitörde kasaya bağlanmış oluyor. Bu sayede K V M switch ile birlikte tek bir tuşa basarak bir klavye mouse'u iki farklı cihazda kullanabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Bununla ilgili ayarı da burada görmüş olduğunuz üzere zaten Gigabyte Control Center üzerinden, yani Gigabyte'ın kontrol merkezi üzerinden halledebiliyorsunuz. Ayrıca bu merkez üzerinden yine birçok ayara da erişebiliyorsunuz. Monitörle ilgili görmüş olduğunuz gibi renk ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Farklı farklı modları buradan seçebiliyoruz. Monitör taktiksel bir monitör, yani size bazı değerler sunabiliyor. Oyunla ilgili size yardımcı olabiliyor. Bu konuda da zaten Gigabyte'ın başarısı uzun bir zamandır ortada. Gigabyte'ın taktiksel monitörleriyle burada görmüş olduğunuz farklı farklı seçenekler sayesinde birçok özelliğe erişebiliyorsunuz. Bu da yine Gigabyte'ın taktiksel monitörlerinin bir avantajı. Bunun dışında monitör üzerinde bulunan düğmelerden de yine menülere erişebiliyorsunuz. Ancak klavye ve mouse'la kontrol çok daha rahat olduğu için ben Control Center'ı indirmenizi şiddetle öneriyorum. Beni en az paneli kadar şaşırtan bir diğer özelliği ise hoparlör oldu. Gerçekten üzerinde inanılmaz güçlü ve inanılmaz kaliteli hoparlör bulunuyor. Burada beş wattlık iki adet hoparlör bulunuyor üzerinde. Daha önceki monitörlerde iki adet iki wattlık hoparlör görüyorduk ve bunlar genelde günlük rutinimizde bulunan müzik dinlemek, film izlemek gibi işlerde bizim için yeterli performans sunabiliyordu. Ancak burada gerçekten neredeyse televizyon kalitesinde hoparlörler kullanılmış durumda. Bu sayede bazen kulaklığı çıkartıp sadece hoparlör üzerinden bile oyununuzu oynayabilir, en ince detayları dinleyebilirsiniz. Gerçekten çok başarılı ve beni şaşırtan bir özellik oldu. Hatta burada birazcık anlayabilmeniz için, en azından ses şiddetini anlayabilmeniz için size bir test yapıyoruz.
Searching house to house.
If they arrest you two, they will take you to their headquarters and you will not return.
I'm more concerned with a six-foot cat man who's got claws that can cut through vibranium alloy.
Evet, dediğim gibi beraber dinlemiş olduk. Gerçekten inanılmaz başarılı bir hoparlöre sahip. Hoparlörden hemen sonra biraz da aslında bu taktiksel özellikleri, bu teknik özellikleri bırakıp tasarımına değinmek istiyorum. Çünkü gerçekten özellikleri kadar tasarımı da çok güzel bir monitör burada yanımızda duruyor. Öncelikle çok ince bir yapıya sahip. Burada görmüş olduğunuz paneli gerçekten çok ince. Ayakları gerçekten çok ince. Masada fazla yer kaplamıyor. Ancak ince olduğuna bakmayın tabii ki. Yani ciddi anlamda sağlam, hatta ayaklarının altı kauçuk olduğu için çok ittiremiyorum da. Gerçekten çok başarılı, dayanımlı bir yapıya sahip. Burada bunu kutlamak gerekiyor. Ergonomi anlamında da çok başarılı bir monitör. Burada farklı ayarları yapabiliyoruz. Bunlar nedir diyecek olursanız tabii ki yükseklik ayarını öncelikle yapabiliyoruz. Eğim ayarını yapabiliyoruz. Burada dönme ayarını yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağa sola döndürebiliyoruz. Bunlar bizim alıştığımız, bildiğimiz özelliklerden bazıları. Ancak bizim için en farklılaştıran özelliği tabii ki pivot özelliği. Monitörümüzün pivot özelliği de bulunuyor. Yani dilerseniz bu monitörü dikey olarak da kullanabiliyorsunuz. Son olarak bağlantı özellikleri kaldı ki burada da farkını gösteriyor aslında. Monitörümüz iki adet H D M I iki nokta bir bağlantı noktası bulunuyor ki bu bağlantı noktası sayesinde sadece bilgisayarda değil konsol tarafında da çok güçlü bir monitöre sahip olmuş oluyorsunuz. Çünkü H D M I iki nokta bir sayesinde hem PlayStation beşte hem de Series X'te Full H D, Q H D veya Ultra H D fark etmeksizin yüz yirmi hertz'i kullanabiliyorsunuz. Bu sayede konsol tarafında da çok güçlü bir monitöre sahip oluyorsunuz. Bunun dışında bir adet DisplayPort bir nokta dört bağlantısı da tabii ki bulunuyor. Ancak bunlarla bitmiyor tabii ki. Burada bir adet de U S B tip C bağlantı noktası bulunuyor ki zaten bu K V M'de kullanabileceğiniz bir özellik. Ayrıca on sekiz watt'a kadar güç de verebiliyor. Bu sayede cihazınızda şarj edebiliyorsunuz. Bunun dışında iki adet U S B üç nokta iki tip A bağlantı noktası ve bir adet de U S B üç nokta iki tip B bağlantı noktası bulunuyor. Kulaklık ve mikrofon için jacklar bulunuyor. Bir adet de güç girişi bulunuyor. Aorus F O yirmi yedi Q D ikiyi özetlemeye çalıştım sizler için. Gerçekten özet haliyle bile çok fazla özelliği bize sunuyor. Bununla ilgili daha detaylı bilgiye tabii ki internet sitemizden erişebilirsiniz. Bu da açıklamalar kısmındaki linkte olacak. Ayrıca bu link üzerinden tabii ki satın alabilirsiniz ve mağazalarımızdan satın almak isterseniz de orada hemen bir mağazayı kontrol et butonu bulunuyor. Mağazadaki stokları buradan kontrol edebilirsiniz. Gelip mağazamızdan da stoklarımızda mevcutsa satın alabilirsiniz. Bununla ilgili daha detaylı bilgiye dediğim gibi internet sitesinden de erişebilirsiniz. Ayrıca Gigabyte'ın ve Aorus'un diğer modelleri de stoklarımızda bulunuyor. Bunlarla ilgili stok takibini de yine internet sitemizden yapabilirsiniz. itopya nokta com'un mağazalarına da başvurabilirsiniz. Bu gibi videolardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.